Arkadaşlar merhaba, CoinHANEM kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Trust Wallet cüzdanınızda bağlamış olduğunuz Wallet Connect bölümünden bağlamış olduğunuz e, borsaları veya işte atıyorum etkinlikler olur, airdrop olur. Bunları inceleyeceğiz. E, nasıl yaparsınız? İşte bu Wallet Connect e, kısmı çok önemli. Az önce zaten Telegram duyuru kanalımızdan bahsettim. Sizler arkadaşlar ödül kazandınız, işte şu kadar e, ödül karşılığında cüzdan bağlayın, işte şu kadar alacaksınız vesaire, fee ücreti yok veya işte az e, bir kar, ücret karşılığında şu kadar ödül alacaksınız gibi gibi şeylere aldanmayın. Bunların resmi kanallarını takip edin. E, ondan sonra varsa boş bir cüzdan oluşturun. Cüzdan oluşturmak da çok basit. Buradan beraber yapacağız hatta şimdi. E, öncelikle Wallet Connect kısmı çok önemli. Mesela şüphelendiğiniz, aklınızda kalan varsa bu cüzdanlarla alakalı bağlamış olduğunuz, buradan silebilirsiniz arkadaşlar. O da nasıl yapıyoruz? E, Trust Wallet cüzdanımıza giriyoruz. Yani bilmeyen arkadaşlarımız var ise Trust Wallet Play Store veya Apple Store'dan yazması halinde e, cüzdanlarını oluşturabilirler. Oluşturduktan sonra arkadaşlar böyle bir sayfa karşınıza çıkacak. Yani cüzdan. Şöyle geriye hatta gelelim. Cüzdan olur arkadaşlar. Ondan sonra keşfet kısmı vardır. Tarayıcı kısmı vardır. Ve aynı zamanda ayarlar kısmı vardır. Bize lazım olan şu an e, Wallet Connect kısmı arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi buna tıklıyoruz. Burada mesela şüphelendiğiniz, daha öncesinde bağlamış olduğunuz e, airdropları veya işte projelerin cüzdan kısmını görürsünüz arkadaşlar, bağlamış olduğunuz proje için. Burada silme tuşu oluyor arkadaşlar. Örneğin burada bir tane olduğunu farz edelim. Bende vardı. Ben şu an sildim. Burada zaten açıklayıcı bir şekilde, şeffaf bir şekilde görünmekte. Sile basarsanız ondan sonra cüzdan bağlantıyı kesersiniz. Bunu anlattıktan sonra nasıl ekstradan cüzdan oluşturursunuz ondan bahsedeyim. Şöyle geri geliyoruz arkadaşlar. Cüzdanlar kısmı var en üst köşede. Ona tıklıyoruz. Burada arkadaşlar artı butonu var. Artı butonuna basmanız halinde yeni bir cüzdan oluştur çıkar veya daha öncesinde private key'leriniz on iki tane anahtar kelimeyi kaydettiyseniz bir yere, onu bu zaten bir cüzdanım var tıkladığınızda kelime anahtarlarını yazarsanız eski cüzdanınıza kavuşursunuz. Onun dışında yeni bir cüzdan oluştur kısmından hemen e, tekrar bir cüzdan oluşturabilirsiniz. Mesela Backup Manuel diyorsunuz arkadaşlar veya Google Drive'la e, cüzdan oluşturuyorsunuz. Backup Manuel diyelim. Burada arkadaşlar uyarıyor zaten sizi. on iki tane anahtar kelimeyi kaybederseniz cüzdanınıza erişemezsiniz. Bundan bahsediyor. Bunları işaretliyorsunuz tek tek.
Ondan sonra devam diyoruz arkadaşlar. Bize böyle on iki tane kelime çıkıyor. Bu on iki tane kelime sizin anahtar kelimeniz. Bunu ne bir başkasıyla veya işte atıyorum, e, YouTube, e, YouTuber'lar olabilir veya işte atıyorum adminler olabilir. Herhangi kimseyle paylaşmıyorsunuz. Yani bu sizin, şöyle söyleyeyim, e, bankanızın kimlik bilgileri gibi düşünün veya işte atıyorum sizin yetkili o, e, merci kısmı vardır yani sizin yetkiniz dışında bir şey yapamazlar. Bu da böyle bir şey. Bu kelimeleri eğer bir başka kişi eline geçirirse bu cüzdanınızın hepsini boşaltır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu kelimeler örnektir. Ben şu an oluşturmayacağım zaten. Bu on iki tane kelimeyi bir yerde kopyalayıp not defterinize de atabilirsiniz. Veya atıyorum en sağlıklısı bir not kağıdına yazmaktır. Ve birden fazla kağıda yazın. Atıyorum bir salona koyun, bir oturma odasına koyun, yatak odanıza koyun, ne bileyim mutfağa koyun, bir yerlere koyun. Ama bunu, e, genelde sağlıklı olan, genelde bunu arkadaşlar sağlıklı olan, e, bir not kağıdında tutmaktır. Telefonumuzu da biliyorsunuz hacklenebiliyor veya virüs alabiliyoruz. En sağlıklısı not kağıdına yazıp bir yerlere koymaktır. Bilginiz olsun. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olursanız ve videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.